İnsan eşrefi mahlukattır derdi babam. Bu sözün sözler içinde bir yeri vardı. Ama bir Eylül günü bilek damarlarımı kestiğim zaman bu söz asıl anlamını kavradı. Geçti çılgınların, çıbanların, reklamların arasından, geçti tarih denilen tamahkar tüccarı. Kararmış rakamların yarıklarından sızarak bu söz yüreğime kadar alçaldı. Damar kesildi, kandır akacak. Ama kan kesilince damardan sıcak, sımsıcak kelimeler boşandı. Aşk için karnıma ve göğsüme, ölüm için yüreğime sürdüğüm ecza uçtu birden. Aşk ve ölüm bana yeniden, su ve ateş ve toprak yeniden yorumlandı. Dilce susup bedence konuşulan bir çağda, biliyorum kolay anlaşılmayacak. Kanatları kara fücur çiçekleri açmış olan dünyanın, yanık yağda boğulan yapıların arasında delirmek hakkını elde bulundurmak. Rahma çağdaş terimlerle yanaşmak için bana deha değil, belgeler gerekli. Kanıtlar, ifadeler, resmi mühür ve imza. Gençken peş peşe kaç gece yıllarca acıyan yumuşak yerlerime yaslanıp uçardım. Bilmezdim neden bazı saatler alaturka vakitlere ayarlı. Neden karpuz sergilerinde lüküs yanar. Yazgı desem kötü bir şey dokunmuş olurdu sanki dudaklarıma. Tokat aklıma bile gelmezdi babam 15'li olmasa. Meyan kökü kazarmış babam kırlarda. Ben o yaşta koltuğumda kitaplar, işaret parmağımda zincir, cebimde sedef çakı, cebimde kırlangıçlar, çılgınlık sayfaları, kafamda yasak düşünceler, cilt mesela. Kar yağarken kirlenen bir şeydi benim yüzüm. Her sevinç nöbetinde kusmak sunuldu bana. Gecenin anlamı tıkansın diye ıslık çalar, resimli bir kitaptan çalardım hayatımı. Oysa her gün merkep kiralayıp da kazılan kökleri Forbes firmasına satan babamdı. Budur. İşte bir daha korkmamak için korkmaz görünen korku. İşte şehirleri bayındır gösteren yalan. İşte mevsimlerin değiştiği yerde buharlaşan kelepçeler, sürgünler, gençlik acılarıyla güç bela kurduğum cümle işte bu. Ten kaygısı yüklü ağır bir haç taşımaktan tenimin olanca ağırlığı yok oldu.
Solgun evler, ölü bir dağ, iyice solmuş dudak bile bir bir çınlayan ihtilal haberidir. Ve gecenin gümüş ipliklerden işlenmiş oluşu, Nisan ayları gelince vücudu hafifletir. Şahlanan grevler içinde kahkahalarım küstah, bakışlarım beyaz bulutlara karşı obur. Marşlara ayarlanmak hevesindeki sesim, gider şehre ve şaraba yaltaklanarak biraz ağlayabilmek için fotoğraflar çektirir. Babam seferberlikte mekkaredir. İnsanın gölgesiyle tanımlandığı bir çağda marşlara düşer belki birkaç şey açıklamak. Belki ruhların gölgesi düşer de marşlara, mümkün olur babamı varlık sancısıyla çığırmak. Ezan sesi duyulmuyor, haç dikilmiş minbere, kafir Yunan bayrak asmış camilere her yere. Öyleyse gel kardeşim hep verelim el ele, patlatalım bombaları, çanlar sussun her yerde. Çanlar sustu ve fakat binlerce yılın yabancısı bir ses değdi minarelere. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Polistir babam, Cumhuriyetin bir kuludur. Bense anlamış değilim böyle maceralardan. Ne Godiva geçer yoldan, ne bir kimse kör olur. Yalnız coşkunluğu karşısında içlendiğim şadırvan, nüfus cüzdanımda tuhaf ekmek damgası durur. Benim işim bulutlar arşınlamak gün boyu. Etin ıslak tadına doğru yavaş yavaş uyanmak. Çocuk kemiklerinden yelkenler yapıp hırsız cenazelerine bine bine, temiz döşeklerin ürpertisinden çeşme, korkak dualarından cibinlikler kurarak, dokunduğum banknotlardan tiksinmeyi itiraz, nakışsız yaşamakları silahlanmak sanarak çıkardım boğaza tıkanan lokmanın hartasını. Çıkınımda güneşler halka dağıtmak için, halkı suvarmak için saçlarımda bin ırmak, ıhtırdım caddeleri, meğer ki mezarlarmış. Hazırmış zaten duvar sıkılmış bir yumruğa. Flypen M, drink Coca-Cola. Tutun ve yüzleştirin hayatları. Biri kör batakların çırpınışında kutsal, biri serkeş ama oldukça da haklı. Ölümler ölümlere ulanmakta ustadır. Hayatsa bir başka hayata karşı.
Orada aşk ve çocuk birbirine katışmaz. Nasıl katışmıyorsa başaklara Ağustos sıcağı, kendi tehlikesi peşinden gider insan. Putların dahi damarından aktığı güne kadar sürdürür yorucu kovalamayı. Hanidir görklü dünya, dünyalar içre doğan? Nerede, hangi yöremizde zihnin tunç surlardan berkitilmiş ülkesi? Ağzı bayat suyla çalkanmış çocuğa rahim olan parti broşürleri yoksa kafiyeler mi? Hangi cisimdir açıkça bilmek isterim. Takvim yapraklarının arasını dolduran nedir o katı şey ki gücü gönlün dağdağısını durultacak? Hayat dört şeyle kaimdir derdi babam. Su ve ateş ve toprak ve rüzgar. Ona kendimi sonradan ben ekledim. Pişirilmiş çamurun zifiri korkusunu, ham yüreğin pütürlerini geçtim, gövdemi alemlere zerk ederek, var oldum kayrasıyla var edenin. Eşrefi mahlukat nedir bildim. Amentü İsmet Özel.